Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Bugün sizlere kayısıyla mükemmel bir maske hazırladım. Tam da aşure sezonu girmişken kuru kayısıdan mükemmel maske yapacağız arkadaşlar. Cildimize muhteşem faydaları olacak. Lütfen tüm adımları ile dikkatlice izleyiniz. Şimdi cezvemin içerisine üç tane kuru kayısımı ekliyorum ve bir fincan da suyu ekleyip üzerine ocağımın kahve gözüne götürüyorum. Kaynama noktasına geldiğinde bir beş dakika daha o şekilde kaynatıp ocağımın altını kapatıp ilk sıcağı çıktığı anda e, rondomun içerisine ekliyorum. Suyuyla birlikte bir tatlı kaşığı halis zeytinyağı, bir tatlı kaşığı e, kayısı yağı. Şimdi bunları güzel bir rondodan geçiriyoruz. Cildimizdeki ölü hücrelerden arındırıp cildimizin daha e, sağlıklı ve canlı görünmesini sağlayacak. Özellikle de yorgun olduğumuz günlerde bu maskeyi uyguladığımızda cildimizi inanılmaz bir şekilde besleyerek cildimizden günün yorgunluğunu ve solgunluğunu söküp atacak. Aynı zamanda içeriğinde barındırdığı vitamin ve mineraller sayesinde sivilceleri ve lekeleri yok ediyor arkadaşlar ve cilt tonunu da açıyor kayısı. Şimdi bunun suyunu süzüyorum. Suyunu tek başına e, fırçayla birlikte cildinize uygulayıp e, cam ve kapaklı bir kapta saklayın. Cildinize uygulayıp bu şekilde maske yapabilirsiniz. Posasıyla birlikte de cilt peelingi uygulayabilirsiniz cildinize. Bunları tek başına kullanabileceğiniz gibi şöyle benim yaptığım gibi örnek olarak gösteriyorum arkadaşlar. Pirinç unu, nişasta ya da un bir tatlı kaşığı alıp içerisine de bakın şöyle yoğun kıvamlı kayısının suyundan ekleyip cildinize sürdüğünüzde muhteşem, harika bir bakım yapacak. Cildinizin esnekliğini arttırıp cilt kırışmalarını giderirken aynı zamanda cildimizin üzerindeki ölü deri tabakasını soyup atacağız ve cildimiz ışıl ışıl pırıl pırıl olacak. Tam on yıl geriye gitmeniz mümkün bu maskeyle birlikte. Cam ve kapaklı bir kapta dediğim gibi suyunu ve posasını ayrı ayrı tam bir haftaya yakın buzdolabımızda tutabiliyoruz. Suyuyla dilerseniz böyle maske hazırlayabilirsiniz. Suyunu fırçayla cildinize sadece sürüp o şekilde de maske hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha zenginleştirmek adına böyle pirinç unu eklerseniz çok daha güzel oluyor. Peelingini de tek başına kullanabileceğiniz gibi toz şekerin içerisine biraz ekleyip az bir toz şeker, az bir de kayısının tortusundan ekleyip güzel bir karıştırıp güçlü bir peeling yapabilirsiniz. Cilt lekelerini açın, sivilceleri giderin, kırışıkları açın, sarkmaları, özellikle de cilt sarkmalarına birebir etkide arkadaşlar. Bunları bu şekilde daha da zenginleştirebilir ya da vaktiniz yoksa sadece posasından dahi peeling olabiliyor ve sadece suyundan dahi fırçayla cildinize sürdüğünüzde inanılmaz bir bakım oluyor. Boynunuza, dekolte bölgenize, göz kapakları hariç tüm göz çevresine güzelce bir uygulayabilirsiniz. Ellerinize, tırnaklarınıza güzelce uygulayın.
Kayısının cildimize vermiş olduğu nimetlerden mutlaka yararlanın arkadaşlar. Aynı zamanda cildi ipek gibi pırıl pırıl yapacak, neredeyse on yaşta gençleşeceksiniz. Cildimize yirmi dakika kaldıktan sonra kesinlikle köpükleme işlemi yapmıyoruz. Cildimizi duruluyoruz ve kuruluyoruz. Bu maskeyi de akşamları yapacağız. Akşam yapımı için uygundur. Evet, bu şekilde beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlarım. Ve aynı zamanda tarifimi sevdiklerinizle paylaşın ki onlar da yararlanabilsinler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanızı, beğeni, yorum ve isteklerinizi de dile getirmenizi e, sizlerden rica ediyorum. Şöyle bakın, pirinç unuyla yaptığım e, maskede yine cildime inanılmaz bir etki sunuyor arkadaşlar. Şöyle güzelce bir sürüyoruz ve cildimizde yirmi dakika kalıyor. Hepsi bu kadar. Her tarifimde söylediğim gibi lütfen bileğinizin iç kısmına sürüp on beş yirmi dakika bekletip alerji testi yapmayı ihmal etmeyiniz. Eğer herhangi bir sorun olmazsa kullanabilirsiniz. Malzemelerden herhangi bir hassasiyetiniz varsa lütfen kullanmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Bu arada bunu bu şekilde bir hafta düzenli olarak kullanın. Tamamını bunların bitirin ve cildinizdeki muhteşem değişimler için lütfen geri dönüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bunu ihmal etmeyiniz. Bakın, harika bir ikili oldu. Hoşça kalın.